Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kayma oyun, oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Bam. Geldik arkadaşlar. Burada kendi kutumuzu seçip gideceğiz. Ee, Spawn M L G olsun. Bu ne yapıyor? M L G. Herhalde bir oyun firması. Aa, bu da benim marshmallow önümde. Ben bunu geçerim. Koş, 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 koş. Yönetim için tıklıyorum. V I P için tıklayın. Ya hayır. Aa, buradan uçacağız. Orada da elli tane kutu var be. Oo, bizim kutu biraz yamuk düştü. Biz niye ters olduk ya? Kafam yanacak birazdan. Tabii suda nasıl yansın? Şuraya çıktı. Aga be. Arkadaşımız gitti arkadaşlar. Ama biz bıraktık onu, gidiyoruz. Allah, kayıyoruz. Çok fena kayıyoruz. Niye ekranı ayarlayamıyorum ya? Ekran kayıyor. Nereye geldik? Aa, lav. Kafam yanıyor. Saçım yanıyor. Alev aldı. Adana gibi. Aa, dik. Kutu çok fena dönüyor he. Hop. Tamam. iki yüz elli hızla geldik. Aa, üç yüz hızı gördük he. Aa, tamam geçtik. Aa, bir şey kırıldı. Neyse. Aa, ya elmas kutu yüzünden hızım kesildi. Aa, üç yüz olduk. üç yüz elli, dört yüz. dört yüz geldi. beş yüz gelelim. beş yüze geldi. Tamam, beş yüz ellide gittik. Aa, şehire geldik. Burası neresi? Yol. Otoban. Gidiyoruz. Enes Batur kaza olmasın da. Önümde boş bir kutu. Boş kutu yüzünden döndük. Aa, gidiyoruz. Ay, love yer. İlk yerde bitirmeyelim. İlk denemede. Aa, eğlenceli ol. Aa, ne oluyor? Bir yere geldik. Aa, ne oluyor? Galaksilere geldik. Burası neresi? Gökkuşağı renginde. Aa, o şey bir şey cat'ti bu. İsmini unuttum da. Oha. Geldik. Aa, zıplama zamanı. Şurada ahtapot var. Ondan korkuyorum da. Oo, geldik. Se- sekme sekme. Lütfen sekme lütfen. Aa, geldik. Ayılar var. Bu ayılar kime benziyor? Aa, danger diyor. Biz niye gidiyoruz o zaman? Caution yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Sekme burada, sekme. Burada sekersen çok fena olur. Aa, yedi yüz hızı açtık. bin gelsin hadi. Aa, gittik. İlk denemede mi geliyor? Havada zıplayayım mı? Zıpladım. Ya ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Senin gibi kutunun var ya ya. Yok böyle bir şey ya. Adam beni sektirdi havada. Havada çıktım. Gittim. Ama bu M L G şanslıymış. Ama başka. Spam Epic Box. Epic'miş. O yüzden Epic'e gitti. Sen gelme. Aa, arkamda biri daha var. Keşke sonra gidecektim. Box Riders. Winners. Ya ben de winner'dım ya. Beni, benim winner'lığımı çaldılar. Benim şeyimi çaldılar ya. Kupamı çaldılar.
Ters gülen yüz. Niye yavaşız ya bu kadar? Arkadan biri buslasın bizi. Aa, şuradan uçacağız. Tam burada hızlanırız. Bayağı bir hızlandık. beş yüzü gördük. Evet. Yani dört yüz doksanda kaldı. Tamam gidiyoruz burada. Burada şey cat bir yerin yanına gidiyoruz. Love. Tamam love. Volkanik. Sonra gidelim ya. Başka bir şey istemiyorum ben. Ox, gene dönüyoruz. Bir şeyler oluyor. Mouse hiçbir işe yaramıyor şu an. Allah. Oradan kaçmayalım da. Of. Tam, tam gidiyorduk. Son anda hayata tutundu bizim gemi. Hadi gidiyoruz. Hızlanıyoruz. Kamera açım doğru dürüst olmuyor. Hadi oraya. Oraya son anda gittim. Tam yoldayım. Otobandayım. Ya niye hızım düşüyor ya? Tam üç yüzde kalsın. üç yüz de çok yavaşmış. On daha yavaş ya. Bizim kutu niye seke seke gidiyor? Ah! Şeyi tutturamadık ya. Çok şeydi. Yavaştı. Aa, burası neresi? What? Ben neredeyim? Ha. Şurada bir şey var. Şurada boş boş kutu bence spamlayalım. Sonra birine atlayalım. Ah, çok iyi fikir. Onlar bizi boostlayacak. Tamam, şuraya geçtik. Ben birinin üstüne çıktım. Köpeğin. Tamam. Ben köpeğin üstüne daha hızlıyım derken beni attı. Tamam, üç yüz hızla burada ulaşırsak iyi. Tamam geldik. dört yüzü gördük. Aa, gidiyoruz. Kutularla beraber gidiyoruz. Derken birkaç tanesi Allah'a uçtu. ellide kaldık. Hadi ya. Aa, arkadan bak biri vurdu. Kafamdan atladı. Benden daha pro bir gemi. Hadi yüz oldu. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz geldi. Burada düşüyoruz. Burada hızlı olmamız lazım ama bizim geminin hiç hızlı olmaya niyeti yok. Böyle yokuşlu yerlerde hızımız artıyor. O güzel. Hop. Oh, arkadan biri tosladı. Aa, şuraya çıkmışlar ya. O, oradan uçmayalım. Tamam. Buradan da gitmezsek iyidir. Tamam tamam. Tamam tamam. Bir şeyler oluyor. O, Mevlana oldu bizim gemi. Tamam, son anda tuttular. Ya, sekiyoruz. Aa, arkadan beni busladı. Çok teşekkür ederim. Oo, tamam geldim. Son anda son anda. O Smurf Cat mi ne? Onun yanına gitsem iyi. Ama orada bug'a girip oradan da çıkabiliyor. O yüzden o kötü. Kafam yanıyor şu an otobanda. Uçuyoruz. Uç. Tamam, az önce burada mı düşmüştük? Evet burada. Ee, ya bug'a girdi oyun ya. Gene mi? Ya Allah sen ya. Oyun niye bug'a girir? Herkes aa, basıyorlar basıyorlar, basın basın. Herkes bassın. Şu an basıyorlar herkes. Sonra gülen yüz bayağı bir ilerletti bizi, o yüzden oraya gideceğim.
Tamam. Burada elli tane kutuyla gidiyoruz. elli tane kutu var be. Bunda bas, başka oyunlar bunu çalıyor da e, onlarda kutu yok oluyor. Boş olan kutular. Ama bunda yok olmuyor sanırım. Çok yavaşız ya. Kaplumbağa da azdı ya. Şurada kaplumbağa gelse. Ha şu koyuncuk gelse. Koyuncuk koyuncuk. Hayır. Aa geliyor. Gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar bu arada bak. Döverim sizi değil. Siz gidin. Tamamdır. Arkamda Illuminati var. Yoksa bu bir sembol mü? Yönetim için tıklayın. Tıklamasak ya. beş yüz Robux alıyorsunuz sonra. Tamam gidiyoruz. Alta. Şurada sekmeyelim. Burası tehlikeli. Burası tehlikeli. Tamam tamam tamam. Tutunduk. Gene ters geldik. Düz olsa şaşardık. Önümüzde biri var. Onu geçtik. Onu sağladık. Tamamdır. Oo tamam geçtik. Otobandayız. Tamam burada düz olmamız iyi. üç yüzde kaldı kızımız. Aa, şurada bir gülen surat var. Yanlarda kalmak da kötü ya. Aa, sekiyoruz. Oo tamam geldik son anda. Burası tehlikeli işte. Az önce burada gittik. Oyun bug'a girdi, bizi almadı. Ya, yandan gitme. Ha tamam girdik. Girdik. Ama çıkışımız da biraz şey kötü. O yüzden biraz tedbirli. Aa Smurf git. Abi çok yavaşladık ya. Yüz hız nedir? Arkamdan gelen de yok. Aa tamam tamam. Burada hızlanıyoruz. Tamam hızlıca hızlanmalıyız. Çünkü şuradan atlayacağız. Hadi. Son anda, son anda, son anda. Son anda yakaladık. Gidiyoruz. Ayılar var. Aa danger yeri. Son yer, son yer. Hadi ikinci kez. İkinci kez düşmeyelim bak. Gülen surat iyi gidiyor. Sekme, sekme. Tamam tamam gidiyoruz. Bin hızı görsek göremeyiz ki. Hadi. Hadi. Hadi son anda. Son anda. Son anda. Son anda. Yes. Yetiştik. Artık ismimiz kazan kazananlarda. Evet. Bunlar nedir? Sen nesin? Aa, motor. Oo, bu nasıl motor ya? Neyse kapat. Köpek var. Lav köpek. Bunları ne yapıyoruz? Ha. Tamam. Uçma şeyi yok mu ya? Hay. Adam bir yerde sekiyor. Bunlar sanırım böyle şey yapma yeri. Gördüğünüz gibi. Ben çok iyi yaparım. İzleyin. Hayır bu değil. Bu. Mama. Çok iyi yaparım. Bak sanat sanat. Burada Smurf Cat'imiz, ahtapotumuz. Burada ördek. Aa, ne oluyor? Adam uçuyor. İki, iki kişi de mi vardı? Ben görmedim onu. Ama bakarız. Roket. Tamamdır. Ben başa gitmek istiyorum. Nereden gidebiliriz?
Bakalım. Ee, başa buradan uçarak gitsek var ya. Neyse reset çekiyorum. Son kez gidiyoruz arkadaşlar buradan. Ve bir daha daha geri gelmiyoruz. Aa, ben burada doğdum. Ama ben gitmek istiyorum. Reset years. Return to start. Aa, buradakileri alarak gidebiliyoruz oraya, doğru. Şunları alalım. Al. Tamam, köpeği de alalım. Şu iyi. Ve gidiyoruz. Artık burayı da kapatmışlar artık kapattıysa. Geldik. Aa, burası neresi? Epic Radio. Buradan girsek giremiyoruz mu? Keşke girebilseydik. Şimdi taktik deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa Mama ya yok. Üste doğru gitti be. Ha, beni alsanıza buraya. Ben de girmek istiyorum. Ben de V I P olmak istiyorum. Mama ve hadi ya gidemiyoruz ya. Ben ben şunun içinde gideceğim. Bir kişilik yok mu ya? Illuminati mi? Oh my god. Demon Dogi Spa. İkili yok mu ya? İkiliye binmek istiyorum ben. Sanırım yok. Ben şuna biniyorum. Binemedim. Beni alın. Beni al. Hayır. Hayır. Al şunu. Beni al. Tamam, aldı. Bak baga sokayım. Oo, hoppa. Hop. Böyle şey yapacağım diyecektim ki. Burada yolu kapatsak. Aa, gidiyoruz. Baga girdi. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ee, iyice baga girdi. Bana girdi. Kırmızı yol. Bam. Burada şu an Allah'a gidiyoruz sanırım. Ve haydi. Düşüyor muyuz? Ya yola düşmedik. O kötü oldu işte. Tamam, şuradan biraz daha yukarı. Hop kaydır. Tamam kaydır artık. Hop. Aa, yanlış yer, yanlış yer, yanlış. Şuraya gitmeye çalışıyoruz. Abi yardım. Tamam tamam tamam. Binanın üstüne düşme. Binanın üstüne düşme işte ya. Şuraya. Yandan destek. Oradan destek. Buradan destek. Ne şeymiş be. Adam düştük düştük. Bam. Aa, seki, sektiriyoruz. Biraz hile kullanalım mı? Bam. Yanlış yer. Abi yanlış yer abi. Şuraya şuraya. Tamam. Artık bedava yolumuz var. Hem de uçan. Bam. Bye diyeceğim sandınız değil mi? Evet. Hayır demiyorum. Hop. Ve uçuyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bam.